Bismillahirrahmanirrahim. Muhterem dostlar, Kur'an-ı Kerim meali okurken çoğu zaman bazı ayetlerde yanlış anlaşılmalar olabiliyor. Kur'an-ı Kerim meali okurken çoğunlukla tefsirlere, ayetlerin detaylarına, bir önceki veya bir sonraki ayetlere dikkat edilmesi gerekiyor. Örneğin Tövbe suresi elli birde Rabbimiz şöyle buyuruyor. Bizim başımıza Allah'ın yazdığından başkası gelmez diyor Tövbe suresi elli birde. Şimdi bu ne demek? Şimdi insan diyelim beşinci kattan atladı. İntihar etti. E, Allah bunu böyle yazdı. Benim kaderimde vardı. Veya otobüsün, arabanın önüne atladı. E, benim kaderimde vardı. Allah bunu böyle yazdı. Veya kafasına kurşun sıktı. E, Allah bunu böyle yazdı. Benim kaderimde vardı. Hayır. Bu şekilde değil. Bunu e, bu şekilde anlamak yanlıştır. Veya Nisa suresi kırk üçte namaza yaklaşmayın diyor ayeti kerimede. Şimdi bu namaza yaklaşmayın kelimesini alırsak ki yanlış. Bunun nasıl namaza yaklaşmayın? Sarhoş iken veya cünüp halinde iken namaza yaklaşmayın diyor Rabbimiz. Ayetlerin öncesi ve sonrası, ayetlerin detayı, ayetlerin tefsiri gerçekten çok önemli. Bu şekilde e, bazı ayetlerde yanlış anlaşılmalar olabiliyor. Sadece e, bazı olduğu gibi ayetleri almak yanlıştır. Mutlaka detaylara, tefsirlere, yorumlara e, bakılmalıdır. Anlaşılmaya çalışılmalı, çalışılmalıdır, idrak edilmeye çalışılmalıdır. Bilinçli bir şekilde okumaya, anlatmaya çalışılmalıdır, yaşa, yaşanmaya çalışılmalıdır. Bu şekilde Allah Kur'an-ı Kerim'i bize en iyi şekilde anlamayı ve ona göre amel etmeyi nasip eylesin. Allah hepimizden ebeden razı olsun.